Sizlerle tekrar buluşabildiğim için duyduğum memnuniyet ifade ediyor.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, ulaşım ve haberleşme alanında son yirmi yılda bir trilyon altı yüz milyar liranın üzerinde yatırım yapıldığını vurguladı.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak hükümetlerimiz döneminde ülkemizin altyapı eksikliklerini büyük oranda tamamladık. Durdurak bilmeden son yirmi yılda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin isminde olduğu gibi ülkemize adalet ve kalkınma getirdik. Ülkemizin ulaşım ve haberleşme yatırımlar için son yirmi yılda tam bir trilyon altı yüz milyar liranın üzerinde harcama yaptık.
Amasya'da Taşova Sanayi Köprüsü açılış töreninde konuşan Bakan Karaismailoğlu, kente yapılan çalışmalara değindi.
Değerli Amasyalı kardeşlerim, ülke genelindeki bu yatırım seferberliğinden tabii ki şirin Amasya'mız ve Taşova'mız da nasibini almakta. Bugüne kadar Amasya'nın ulaşım ve iletişim yatırımları için dokuz milyar üç yüz kırk altı milyon lira sadece bakanlık olarak Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yatırım yaptı. Son yirmi yılda Amasya'nın bölünmüş yol uzunluğunu dokuz kattan fazla artırarak iki yüz yetmiş iki kilometreye ulaştırdık. iki bin üç iki bin yirmi iki yılları arasında Amasya'da biri tek tüp ve beşi de çift tüp olmak üzere toplamda yedi bin altı yüz altmış altı metrelik tam altı tane tünel yaptık. Amasya'da inşa ettiğimiz köprü sayısı tam yetmiş yedi ve bu yetmiş yedi köprünün toplam uzunluğu da sekiz buçuk kilometredir. Hatırlayacağınız üzere Amasya'nın yıllardır beklediği en önemli projeden biri olan Amasya Çevre Yolu'nu bitirerek Amasyalıların, Taşovalıların hizmetine sunduk.
Taşova Sanayi Köprüsü'nün özelliklerinden bahseden Karaismailoğlu, projeyle konforlu ve güvenli bir ulaşım sağlanacağını kaydetti.
Bu topraklara canlılık katan Yeşilırmak'ın iki yakası arasındaki ulaşımı sağlayan eski köprümüz ömrünü tamamlamıştı. Eski köprünün yerine yeni köprümüzün ihalesini geçen sene yaptık ve çalışmalara hızlı bir şekilde başladık. yüz metre uzunluğunda ve üç açıklıklı köprümüz bütünlü sıcak kaplamalı asfalt olarak inşa edildi. Yeni Sanayi Mahallesi köprüsüyle bölgedeki ulaşım talebi de böylelikle çok daha standardı yüksek, kaliteli ve her türlü afet durumuna dayanıklı bir köprü olarak Amasyalılara yakışır bir şekilde tamamlanıp bugün açılışını yapacağız. Köprümüz araç ve yaya trafik yoğunluğunu rahatlatacak, güvenli ve konforlu seyahat imkanı da bütün Taşovalılara sunacaktır.
Proje ile ilçe merkezinin sanayi, pazar gibi ticaret alanları ile okul, adliye, hastane gibi hizmet alanlarının bulunduğu bölgeler arasında ulaşım standardını yükseltecek projemiz Taşova'nın, Taşovalıların yaşam kalitesini yükselterek hizmetlerimizden önemlilerinden bir tanesi olacaktır.
Konuşmanın ardından köprünün açılışı gerçekleştirildi.
Köprümüzün bütün Amasyalılara, Taşovalılara hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.